Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere delika boncukla e, kanaviçelerimizi nasıl süsleyeceğiz onu anlatacağım. Delika boncuğu bilmeyen arkadaşlar için e, şu şekilde bir kare boncuk bu. Eminönü'nden alabilirsiniz. Gramla satılıyor arkadaşlar bunlar. Şu şekilde bir kare boncuk. Bunları tabii ki şart değil kanaviçelerinizi süslemek. E, Bazı, bazı arkadaşlar merak ettiler nasıl süsleniyor falan diye. O yüzden göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kullanacağım ip benim Miyuki'nin e, ipi. Yani Miyuki ip diye geçiyor bu. Ama siz e, Mouline'nin tek katını da kullanabilirsiniz. Misina kullanmayın arkadaşlar. Çünkü ütülediğiniz zaman örtünüzü misinanız kopar, yanar, yani erir. Çünkü plastik olduğu için misina eriyebilir. Boncuk iğnesi kullanıyorum. Markası önemli değil. Herhangi bir e, boncuk iğnesi kullanın. E, boncuğunuz geçmesi yeterli. Şimdi başlayalım. Şimdi ara sıra şöyle, yani ben istediğim yere koyacağım. Ha, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar anlatmadan önce. Mesela şimdi bunların bu kare boncuk olduğu için buraları delikli, şuralar düz. Sadece iki tarafları delikli yani. E, hepsi aynı yöne bakması gerekiyor. Yani birisi böyle bakarken birisi böyle bakmaması gerekiyor ki güzel dursun. Ona dikkat edin. Şimdi başlayalım. İpliğime düğüm attım. Şimdi şuraya bir tane işleyeceğim ben. Çeviriyorum arkasını. Şöyle sağlamlaştırıyorum. Bu önemli. Şimdi şuraya bir daha yerleştireyim. Bakayım nereye yerleştireceğim. Şöyle bir deneyelim. Şöyle şuraya boncuğumuzu işleyeceğiz. Şimdi çıkıyoruz. Şuradan çıktım. Boncuğumu geçiriyorum şu şekilde. Uzunlamasına geçiriyorum. Şimdi arkadaşlar burası önemli. Şöyle boncuğu bir yerleştireceğim. Yerini iyicene belli edeceğim. Şimdi arkadaşlar tam e, şu ipin çıktığı yerden şuradan, şimdi buradan ipliğimizi geçirdik. Bunun tam, yani boncuğun e, boyutu kadar bir yerden iğnemizi aşağıya batırıyoruz. Bu şekilde.
Şu şekilde batırıyoruz. Şimdi tekrar ta buradan çıkacağım şimdi tekrardan. Şuradan çıktım. Boncuğu tekrar ya düzeltelim. Boncuk şu şekilde oynayabilir ilk defa e, işleyeceğimiz için. Çünkü iki taraflı olduğu için ikisini de dikmemiz gerekiyor. Şimdi bu taraftaki şöyle göstereyim. Şimdi buradan yukarıdan çıkmıştık. Şimdi aşağıdan çıktım. Aşağıdaki delikten karşıya geçiyorum. Ve kumaşıma ipliğin deliğin bitim yerden, boncuğun bitim yerinden aşağıya doğru geçiyorum. Delika boncuk bu şekilde <clears throat> kumaşıma yerleşmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar buradan buraya ben mesela şu dört tarafı yapacağım. Bir de ortayı yapacağım. E, ipliği atlamak, yani direkt atlamak çirkin duracak. Ya alttan yürüteceksiniz ya da ipliği sürekli kopartıp e, işleyeceksiniz. Ben şimdi çabuk olması açısından şöyle bir aralardan yürüteceğim. Öteki tarafı bir daha göstermek için size. Yoksa siz ama e, çok uzun olacağı için hem iplik tasarrufu olmuş olur. İpliğinizi her seferinde e, kesin. E, bu ipim benim e, siyah ipim vardı benim. Yoksa her renkten bu e, Miyuki ipler var. E, işlediğiniz e, kumaşın rengine göre, nakışın rengine göre alabilirsiniz. Fark etmez. Ben bunu zaten iğnedenlik yapacağım için altta kalacak. Şu şekilde geçtim. Pardon. Şu şekilde geçtim. Şimdi şuraya işleyeceğim. Şimdi bir tane daha alalım. Şimdi tam bu köşeden çıktım. İğneyi geçirdim boncuğumu. Tam karşısına boncuğun bitiminin olduğu yerden iğneyi aşağıya batıyorum. İlk etapta birazcık e, boncuk böyle yamuk yumuk gibi durabilir ama kare boncuk olduğu için tutulması gerekiyor. Şimdi bu taraftan çıkıyorum. Bu şekilde çıktım. İğnemi delikten geçiriyorum karşı tarafa ve hemen dibine Bu şekilde hemen dibine batıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde yerleştirmiş oluyorum. Ben şimdi arkadaşlar dört bir tarafına yapacağım. Bir de ortasını işleyeceğim ve döneceğim. Evet arkadaşlar, ben e, işledim. Dört bir tarafını işledim. Ortasını da işledim. <clears throat> İpinizi arkadan sağlamlaştırıyorsunuz ve e, bu şekilde şöyle göstereyim. E, boncuklu kanaviçe, e, boncuklu. Ya illa kanaviçeye yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Mesela bu kanaviçe değil, bir har-, hardanger. Hardangerinizi süsleyebilirsiniz. E, susmalarınızı süsleyebilirsiniz. İşte kanaviçenizi süsleyebilirsiniz. Süslemek için arkadaşlar işlemenizi tamamen bitirmeniz gerekiyor. Boncukları işleyebilmeniz için tek e, şart o. E, bir de kanaviçe, e, boncuklarla kanaviçe var. Onu da daha sonra size göstereceğim ama e, bu boncuklarla kanaviçe süsleme olduğu için e, önce kanaviçenizin, işlemenizin e, tamamen bitmesi gerekiyor. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra zil işaretine de basarsanız ben video yayınladığım zaman anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.